İbn Mes'ud radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu söyledi. Ademoğlu şu beş şeyden sorguya çekilmedikçe Rabbinin huzurundan ayrılamaz. Bu beş şey, birincisi ömrünü nerede geçirdiğinden, ikincisi gençliğini nerede tükettiğinden, üçüncüsü malını nereden kazandığından, dördüncüsü ve nereye harcadığından, beşincisi ise ilmiyle nasıl amel ettiğinden. Bizler bu beş hususu kendi hayatımız içerisine aldığımız sürece muhakkak ki yolumuz Allah yolu olur. Allah'a hakkıyla ibadet, kulluk edebiliriz.